Buldum.
Ne buldun ya?
Sana iyi gelecek şeyi.
Bana şu an sadece tek bir şey iyi gelir. O da geldiğimde yapamadığım şey. Çatıya çıkıp böyle kafayı soğuk.
Ya saçmalama. Nerede o gereksiz gelişmiş fotoğrafları?
Ya Selin, ben Savaş'ın yüzünü görmek istemiyorum. Onu bulsam böyle gırtlağına yapışacağım. Kafasına bam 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 diye vuracağım. Sen bana hala Savaş diyorsun, fotoğraf diyorsun ya.
Ya nerede söylesene.
Çekmecede, kutunun içinde.
Başka var mı?
Var tabii. Olmaz olur mu? Ayı.
Gece boyu seni aradım ben oğlum ya. Korkuttun.
Dokunma bana. Sakın bana dokunma. Siz Mertoğlu ailesi var ya. Benim hayatımı bitirdiniz oğlum. Bitirdiniz lan hayatımı benim. Her şeyim yalan lan sizin yüzünüzden. Hayatımı bitirdiniz. Hayatımı bitirdiniz. Ben hiç kimseyim. Hiçim. Hiçim ben. Hani hiç kimseyim.
Sen hiç kimse falan değilsin de. Sen benim kuzenimsin. Yalnızca buraya ait değilsin işte. Sen de benim gibisin.
Ben yanındayım oğlum senin. Kalk. Dur, dur, dur. Tek bırak beni, tamam mı? Kardeşim tek bırak beni. Ben yalnız iyiyim.
Tamam.
Cevap vermiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kesin senin ona kızdığını düşündüğü için telefonu açamıyordur.
Benim telefonlarıma da bakmıyor. Ha, Ali arıyor. Ya oğlum neredesiniz ya? O meraktan geberdik burada.
Biraz içmiş. Morali de bozuk.
Tamam neredesiniz? Ne yapıyorsunuz?
Ben onu alıp atölyeye geçiyorum, tamam mı?
Tamam çok iyi, ben de geliyorum.
Yok yok, sen gelme, hiç gerek yok. Bir yalnız bırakın adamı. Ben başında kalırım.
Neredeymiş?
Halama da söyle aramasın lüzumsuz.
Tamam tamam. Hadi kendinize dikkat edin. Hoşça kal.
Konuşsaydım Ahmet nasılmış?
Tamam iyiymiş işte, Ali onu atölyeye götürüyor, merak edecek bir şey yok.
Peki neden telefonlarıma cevap vermiyor?
Biliyorsun sen Savaş'ı zaten. Şimdi kuzenle beraberler. Yani merak edecek bir şey yok gerçekten.
Ben de gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun, burada kalıyorsun. İyi bir fikir değil, Savaş'ı da biliyorsun. Şimdi üstüne gitmeyelim. Morali bozuk çocuğun.
Onlar Nazlı'yla kavga etmişlerdir, bir şey olmuştur şimdi. Yarın görüşürsünüz.
Ya bence de bir sakin ol.
Yak bütün fotoğrafları.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz.
Game over Savaş.
Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et.
Ayı.
Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok.
Ver onu. Al. Lime lime yırtacaksın böyle.
Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok.
Parçalarını ayıracaksın.
Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.
Yavaş. Oğlum amma ağırsın be. Gel.
Oğlum ne oldu sana böyle ya?
Konuşmasın.
Lan konuşacak halim mi var zaten? Hadi uyu, sız bir şey yap.
Savaşı buldum. Atölyedeyiz, merak etme.
Merak etmeymiş. Ben göstereceğim o Savaş'a merak etmemeyi.
Nazlı'yla konuşmayacak mısın?
Nasıl davranacağımı bilmiyorum Haluk.
E ama yaptığından pişman olmuş gibi görünüyordu.
Of, bilmiyorum.
Gene de çok üstüne gitmemek lazım yetişkin olan Savaş.
Ya ben kızımı tanıyamıyorum artık. Bu kadar ileri gidebileceği aklıma gelmezdi benim. Ya nerede hata yaptım diye düşünüyorum.
Ne hatası? Sende hata falan yok. Hatalı başından beri Savaş. Kız daha 18'ine bile gelmemiş.
Hayatım Savaş da daha çocuk.
Ne çocuğu ya? Koskoca herif Savaş. Lütfen.
Ya sen hala Savaş'ı akranın gibi görüyorsun, farkında mısın?
Ben bir babanın vermesi gereken tepkiyi veriyorum. Konuşmak da istemiyorum zaten bu konuyu.
Haluk ne olur ben de şu an konuşmak istemiyorum. Çok geriliyorum.
Tamam. Uyu sen.
Selin Hanım, dışarı mı çıkıyorsunuz?
Sade. Annem beni sorarsa beni görmedin, tamam mı?
Tamam.
Levent.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya çok saçma bir saat oldu farkındayım da. Ya benim çok Türk kahvesi içesim geldi. Yurt dışında bayağı özlemişim de. Her yerde kapalı. Yapar mısın bana bir kahve?
Yaparım. Gel. Nasıl olsun kahven?
Sade. Teşekkürler.
Kusura bakma Levent. Çok hastayım.
Geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol.
Güzel ev. Bayağı büyük. Ali de kalıyor mu burada seninle?
Ali'nin ismini nereden biliyorsun sen?
Karşılaştık. Mekana geldi. Yakışıklı çocuk. Annesine çekmiş herhalde.
Levent sen benden ne istiyorsun?
Yani bunca yıl sonra insanın sormak istediği bir şeyler oluyor tabii.
Tamam hadi sor.